Herkese selam. Önemli Notlar kanalımıza hoş geldiniz. Önemli Notlar kanalımızda sizlere birbirinden kaliteli eğitimler hazırlıyoruz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videoyu geçelim. Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a video yüklerken telifsiz video nasıl bulabilirsiniz onu göstereceğim. Bu arada sitelerin linkini açıklamalar kısmında vereceğim. Bir de İngilizceniz yoksa arkadaşlar bir çeviriye ihtiyacımız olacak. Onu da açarsanız işiniz kolaylaşacak. Hemen birinci sitemize geliyoruz. Buradan hemen çeviriye giriyoruz. Ne ile ilgili video yapacaksak buraya yazıyoruz. Ben bilgisayar diyorum mesela. Bilgisayar. Evet, şuraya hemen buradan kopyalıyorum İngilizcesini ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ara diyorum. Şu an arıyor. Onunla ilgili videolarımız çıkıyor gördüğünüz gibi. Bir sürü video var burada. İstediğiniz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Örnek olarak ben bunu beğendim varsayıyorum arkadaşlar. Bunu beğendim diyelim. Hemen böyle güzel bir tane videomuz var. Bunu durduruyorum. Alta iniyorum ve free download, bedava indir diyor. İndiriyoruz arkadaşlar. Evet. Ve gördüğünüz gibi saniyeler içinde inmeye başlamış bile. Hemen öbür siteye geçelim arkadaşlar. Bu sitemizde aynı şekilde ama burada ücretli videolarımız da mevcut. Gene çeviriye geliyoruz ve gene bu sefer insanlarla ilgili video yapacağım diyelim. Gene kopyalıyorum arkadaşlar ve bu siteye yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra insanlarla ilgili videolarımız çıkıyor. Videoların üstünde yıldırım işareti olanlar, bunlar ücretli oluyor. Free yazanlar da zaten ücretsiz. Şöyle aşağı inelim bakalım. Şu ya da doğa ile ilgili hemen buna basıyorum arkadaşlar ve kolayca buradan indirebiliyorum gördüğünüz gibi. İndir. Burayı kapatıyorum. Onun altında da örnek videoları çıkmaya başlıyor. Saniyeler içinde videomuz inmeye başladı. Bu site böyle. Hemen öbür siteye geçiyoruz.
Bu site arkadaşlar Google çeviriye gerek kalmıyor. Çünkü bu site İngilizce değil Türkçe. Burada hemen baba ve çocuk yazayım. Yani diyorum. Ve gördüğünüz gibi hem fotoğraf hem de video seçebilirsiniz. Videolar diyerek buradan videoları izleyebilirsiniz, indirebilirsiniz kolayca. Ben bunu beğendim. Varsayıyorum gene. Buradan da ücretsiz indir diyorum ve indiriyorum bilgisayarımıza. Ve gördüğünüz gibi saniyeler içinde videomuz bilgisayarımıza aktarıldı, indirildi. Bir sonraki sitemize geçelim. Burada arkadaşlar aynı şekil neyle ilgili video yapacaksınız buraya yazıyorsunuz. Ben mesela neyle ilgili yapacağım? Doğa ile ya da meyve yazayım bu sefer. Meyve. Meyvelerle ilgili video yapacağım. Buradan İngilizcesini kopyalıyorum ve neredeydi? Bu da Türkçe diyebiliyorum. Pardon arkadaşlar. Buraya hemen meyve yazıyoruz. Meyve. Meyve diyoruz ve gördüğünüz gibi meyvelerle ilgili videolarımız, fotoğraflarımız çıkıyor. Videolarımızı buradan görebiliriz. Evet arkadaşlar, buradan herhangi bir tane videoyu beğendik diyelim. Ben bunu beğendim. Varsayıyorum ve buradan gene ücretsiz indir seçeneğine tıklayıp buradan da çözünürlüğünü seçebiliyoruz. YouTube'a atacaksam 1920 1080 olarak ayarlıyorum ve indir diyorum. Ve gördüğünüz gibi bilgisayarımıza indiriyorum saniyeler içinde. Telifsiz videolar bulma videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.